Madımağı buldun mu de?
Kolay gelsin Zileli. Madımağı buldun mu?
He, bulduk. <laughs> Sağ olsun kirvemiz getirmiş. Ütük madımağı değil mi?
Ütüğün, evet.
Ütüğün madımağı.
Ütüğün harmanlarından bıçkısıyla toplamış.
Elle. Evet evet. Şey değil yani, ne diyorsun? Ee, ziraat madımağı değil yani.
<laughs> Doğal, doğal.
Ekiyorlar ya hani doğal.
Bu doğal, doğal olan. Kendi
Yerden bitme bu yerden. <laughs> Güzelce ayıkladım. Şimdi kıyıyorum.
kıydıktan sonra pişirme aşamasında da
Tabii yine yıkayacağız, şey yapacağız işte biraz.
Tokat'a özgü bir olmazsa olmaz madımak.
Tabii bol çemenli, bol sarımsaklı.
Bir nevi korona ilacı yani.
Tabii canım.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için.
İşkefeyle.
Üf, evet.
Oh, yeşil soğan, balkondan da yeşil soğan toplarım. Mis.
Evet, balkondaki yeşil soğanlarımız da bayağı büyüdü.
Tabii canım. Sunak sunak yiyeceksin ha. Anam öğretti bak ha, bak böyle. Böyle topluyorsun avucunun arasına böyle. Ben iyice kıymışım. Sonra hemen açmadan avucunun arasında böyle güzelce kıyıyorsun. Ben tamam, ben çok öyle kum gibi sevmiyorum aşkım.
Evet evet, biraz dişe gelsin.
Bazen çok ince yapıyor. Zaten onu haşlarken, şey yaparken yazık yarısı gidiyor. İsraf olmasın.
Tabii bir tabak boşa gidiyor.
Yazık.
<laughs>
<laughs> Kullu günah. <laughs>
Kesinlikle.
Şimdi onu.
Daha bir, bir koşam da burada var. Hepsi bir pişirim olur değil mi aşkım?
Olur canım. E içine şeyine bulgur atıyorsun. Kıymasını ya da sucuğunu koyuyorsun.
Yani ben üç tabak yiyeceğime göre ona göre hesapla.
Yok artık.
En az üç tabak. Geçen Gırgır, geçen seneydi Gırgır dergisinde mi bir yerde de çıkmıştı bir karikatür.
Hı.
Böyle tokatlı bir ebenin yanına Azrail gidiyor.
<laughs> Görmüştüm evet.
Canını almaya. Ebe yatakta diyor ki, oğul oğul diyor, bir koşam diyor. Bahar gelsin bir koşam diyor. Madımak yiyeyim de diyor. Öyle al canımı diyor.
Hı.
Azrail de ona dönüp diyor ki, ebe diyor geçen bıldır da diyor aynısını söylediydin diyor. Bir sene geçti aradan diyor. Çok güzel bir karikatür yapmışlardı.
Doğru. Yok geçen sene Bıldır da diyor keşkek için diyor.
Ha, öyle mi demişti?
Benden diyor tabii.
Ha, doğru.
Bu sene de diyor madımak istiyorsun diyor.
Aslında yerde oturarak yapsaydım
Daha iyi olurdu.
daha iyi olurdu. Bekiyici olurdu.
Belki iyi olurdu.
Tabii. Bastıra bastıra yapardım.
<laughs> Ama ayık, ayıklarken de bayağı bir e...
Ay Murat.
<laughs>
Ne güldürdün beni ya. Benim ayıkladığımı beğenmiyor.
attın ya. Beğenmem tabii. İsraf ettim bir sürü. En az orada bir tabaklık şeyi boşa gitti yani.
He. Sen, sen diyorum rahmetli diyorum halam gibi ayıkladım.
Sen sen
Murat diyorum sadece çöpleri kaldı. Halam da öyleydi. Kurban olayım.
hiç ettin, kalk git şuradan.
He. <laughs> Bir pişirimi de israf ettin sen diyor bana. <laughs> Buradan bir de çıkar, iki de çıkar. Üç de çıkarırım ben.
<laughs> Ziyan olmasın. Bir pişirimlik yaparsın, gerisini dolaba atarız.
Aha, poşetlerim hayatım. Anam da seviyor. Bir poşet de ona götürürüm. Dolaba atarım. Oralarda satılmıyor çünkü yok ama ama ah, bol da yavrum.
Ama orada da ottan bol ne var yani?
Ege'nin otundan ne olur? Isırgan otu, sarmaşık otu. <laughs> Ege'nin semiz otu.
<laughs> Her türlü otu yiyorlar.
Evet. Ama maşallah da sağlıklılar yani. De yok hayır madımak şimdi Ankara'dan, Çorum'dan, Sivas'tan tut İstanbul'dan her yerde pazarlarda bile bulunabiliyor artık madımak ama.
Ama doğal şimdi e, üretim olan madımaklar var. Ağaç gibi, odun gibi e, yani hiç tadı yok, lezzeti yok. Ama bu doğal ortamda yetişmiş, harmandan toplanmış. Özel
Sağ olsun ya, evet.
Murat
Bacılar, bacılar toplamış.
Murat Kirvem sağ olsun bize yoğurtmaç bulamamış ama işkefeyi de unutmuş.
İşkefeyi unuttu da. İşkefeyi vermeyi unuttu.
<laughs> Vermeyi unuttu, evet. Salı günü geçerken alırım onu Ok Meydanı'ndan.
Şeyi. Ama şey haşhaşlı getirdi. Bulamamış. Ramazan ya fazla çıkmıyor dedi. Hay atana rahmet. <laughs> De.
Karanlıkta göz kırpıyorsun hayatım sen de ben. <laughs>
Ne bileyim ben. Sen niye yapmadın? Ay, elim acıyor. Ay maşallah. Bir maşallah çeksene bana.
Senin oluşun maşallah zaten hayatım. Hangi yaptığına maşallah çekeyim? Hepsi maşallah.
Sağ olasın canım.
Geçen gün Zekin ablam atmıştı değil mi? Onu da görmüştüm madımağı ilk. O bahçeden de ekiyor ya. Bahçesi var.
Hmm, bahçeme.
Bahçe ama ek- ekilen şeyden ya.
Evet.
Yoksa annemin Zile'de de vardı bahçesinde madımak.
Tırpan.
Herkese de yetiyordu.
Tırpanla mı biçiyorlar bazıları hayatım?
Yavrum o hususi tarla ekiyorlar, madımak tarlası. O başka.
Anam çay alıyorum diye. <laughs>
Benimkine vereydin de bir yudum da ben çekeydim.
Al hayatım. Dur şuradan, şuradan açıktı.
Ben yok yok canım. Vay. <laughs> Alacağım için. Teşekkür ederim. Yarın mı bugün? Yok, yarın yapma.
Yok yok yarın yanına.
Götür yemeklere hafta sonu.
Salı günü, salı günü işkefeyi getireyim alayım.
Hmm.
Ok meydanından salı günü yaparsın.
Ya var, marketlerde de var ya.
<laughs> Ama onun tadını tutmuyor. Marketlerdeki yufka diye geçiyor. İşkefe olacak.
İyi iş kefeyi aslında.
Zile, zile usulü. <laughs>
Uğurcan'ın bıçağı da iyi kesiyor.
Hazırlanışını ve pişirirken de yine devamını çekersin.
Bir tabak. Yapılışı mı mı?
Hı hı.
Ha. Canım herkese.
Tarifini de yazarsın.
Her...
Biz bilmeyenler de en azından pazardan alıp yapabilir.
Ya.
Bu nimetten mahrum kalmasın.
Suya atsan yenir bu suya. <laughs>
<laughs> Nimetten faydalansınlar yani.
Evet.
Bilmeyenler de öğrenmiş olur.
Evet canım. Tabii ayıkladık. Köyden geldiği gibi değil. Güzelce ayıkladım, yıkadım.
Tabii ki, tabii ki. Üç ağız.
Üç ağız yıkadım. <laughs> Tokatlı ağız. Güzelce. Bezimizin üstünde biraz şeyini aldık. İyi ki yanmadan gelmiş yani.
Evet.
Tokat sıcağında. Ne sıcak ya. Hoş.
İstersen keserken Şey de söyle hayatım, neler e, kullanacaksın, nasıl yapacaksın, tarifini de anlatır mısın?
Madımağın mı?
Hı hı.
He.
Yemek pişirme neler gerekiyor?
Biz genelde e, yani ben annemden öğrendiğim kadarıyla anlatayım sana. E, tencerede haşlıyoruz.
Evet.
Bazen şey olabiliyor, hani kart olabiliyor. Ama şimdi taze olduğu için düdüklü tencerede haşlamama gerek yok. Normal tencereye koyacağım. Kaynayacak güzelce, pişmeye yakında bulgurunu atacağım bir avuç.
Ha, o suyu süzmüyorsun yani. Aynı suyu içerisinde kalıyor.
Ama yıkıyorum ben şimdi bunu, tekrar yıkayacağım mesela.
Hayır bir tanem, haşlıyorum diyorsun ya. Şimdi ıspanağı da mesela haşlıyorsun, çıkartıyorsun, suyunu atıyorsun.
Yok. Yok, ıspanak kumlu olduğu için ıspanağı beş yüz kere yıka. Şey yani olmuyor.
Tamam.
Bunu yıkayıp da zaten her şeyini hazırlayıp da en son aşama haşlamayı alacağım.
Tamam yani. Börtlettik. Evet.
Börtlettik.
<laughs>
<laughs> Börtlettik bulguruyla neyle. Sonra e, tavada soğanını, kuru soğanını.
Kuru soğan.
Ya kıymalı yapanlar var. Kıymalı da kıyma koyup da çemen de koy.
Kuru kıyma.
Yok canım.
Normal kıyma.
Normal kıyma.
Hı.
Ondan sonra yine şey, çemenini sarımsağını koyduğun zaman sucuklu gibi oluyor. Sucuğun varsa sucuklu da yapıyorsun.
Evet.
Ben kıymalı daha çok seviyorum.
Ama
Soğanını kavuracaksın, kıymasını kavuracaksın güzelce. Çemenini atacaksın.
Tokat çemenini atacaksın.
Sonra bir avuca yakın ben sarımsak koyuyorum. Ben çok koyuyorum mesela. Güzelce sarımsağıyla kavrulduktan sonra çemenini
Sarımsağı dövmüyorsun. Kesiyor.
doğruyorsun. Hayır, doğruyorum.
Küçük küçük doğruyorsun.
Doğruyorum.
İşte bunlar ince detaylar hayatım. Bunları söyleyeceksin.
Ondan sonra herkes biliyor zaten, bırak Tokatlıların şeyi. Ondan,
Bilmeyenler de var.
ondan sonra işte salçasını, kıvamını, bazısı az salçalı sever, bazısı bol salçalı sever. Sonra salçasını koyup kavurduktan sonra e, madımağın suyundan alıyorum mesela. Tavama gezdiriyorum. Ondan sonra onunla beraber geri aktarıyorum onun içine.
Hmm.
Onunla da böyle bir taşım kaynadığı zaman on beş yirmi dakika. Oh mis.
Ondan sonra servise hazır.
Tabii canım. Yanına yoğurt, işkefe, yeşil soğan. Anam öldür. <laughs>
<laughs> Tabii bu e, hazırlanış aşamasında yine çekeriz.
Tabii canım.
Ben olmasam da sen çekersin.
Pişiririm, tabağa koyarım, resmini çekerim, hadi derim afiyet olsun. Ben sevmiyorum öyle zırt çekeyim.
O zaman pişirme aşamasında buluşmak üzere diyoruz.
Evet. Buradan Tokatlı hemşerilerimize, Sivaslı hemşerilerimize, Çorumlu hemşerilerimize, Amasyalı herkese bol bol selamlar olsun.
Amasyalı kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen.
Değişik fikirlerle, değişik ortamlarda yine yeni videolarla geleceğiz.
Evet. Evet. Görüşmek üzere.